Arkadaşlar devam ediyoruz. Yani bu markete gidiyoruz bugün arkadaşlar. Tabii dün yani önceki video yani videomu bu video yani önceki markete gittiğimiz videoda kedileri besleyememiştik. Kediler yoktu. Şimdi kedi beslemeye gidiyoruz. O ayakkabılarım da krampon. Onunla gidiyorum. Bugün şanssız gün. Bir tane kedi bulayım. Bunu vereceğim de kedi yok. Tabii yağmurda kedi çıkmayacağına göre. Abi hala yağmaya, yağmaya başladı. Abi arkadaşlar bu üç gündür yağmur yağıyor buralarda. Şimdi buradan geçelim. İnsan sanınca Amazon ormanlarından geçiyor. Abi burada bir kedi nerede? Kediler burada çok oluyor. Geçen de şurada bir kedi dur. Şurada iki tane kedi beslemiştim. Bakın. Tam şunun devamında. Abi koca yerde kedi yok mu ya? Abi bura kedi doluydu. Abi yağmurdan tabii olmaz da. Hadi varsa. Hadi varsa ya. Abi kedi mamaları da soğuk ha. Dur. Toplamda dört, üç ya da dört ya da beş gündür buzlukta. Yani dolapta daha doğrusu buzluğa atmadık. Gidiyoruz. Orucum biçim biçim olurum ölürüm iftar için. Şeytan bana düşmandır oruç tuttuğum için. Helal helal. Orucum biçim biçim ölürüm iftar için. Şeytan bana düşmandır oruç tuttuğum için. Helal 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 güzel yarın oruç. Abi bunları şimdi e, nasıl olmayan kedileri dağıtamayacağımız için bunları bunları olmayan kedilere dağıtamayacağımız için dur ya. İkisi de Felix bu arada. Felix de güzel bir marka. Bu ne? Dana etliymiş bu.
Cebe geri koyduk. Come on, come on, zübet. Oo, burası iki bin on altıdan bir vardı değil mi? Ben doğmadan üç yıl önce. Hayır, ben doğduktan üç yıl sonra. Hop yavrum, hop yavrum. Ağlıyorum orada, hop yavrum. Bir kedi çıkarsa besleyeceğim. Ama bir, burada bir kedi çıkmaz ki. Ha buldum. Yemin ederim kedi buldum. Gel la buraya. Yemin ederim kedi buldum. Çöp yeme. Ben sana yemin, yemin ederim şükürler olsun kedi buldum. Aa, iki tane kedi var. Şimdi. Buyur kardeşim. Bu senin hakkındır. Oo, bu ne lan, açılmıyor. Abi Felix bu nedir abim? Bol bol ye. Ay, kedi maması koktu. Çünkü kedi maması bu. Sana da miyav dostum. Miyav sana da miyav. Yani bolca dök. Sen bunu ye. Diğer siyah kedi de altta. Bakın diğer siyah kedi de altta. Senin için de güzel bir yemek. Lan kaçma. Şunu kameraya böyle koydum arkadaşlar. Abi biskremler nerede ya? Dur oğlum, biskremler nerede? Arkadaşlar kedileri besledik. Galiba kayıtta çıkmamış. Aga be diyeceğim bir şey ya. Ben çünkü o kadar kedileri besledim arkadaşlar. Abi biskremler nerede? Abi dur ya. Hiç kimse buraya bakmıyor. Abi biskremler nerede?
Biskrem bizde yok.
Neden?
Bizde satılmıyor.
Aga be. Şimdi arkadaşlar bir kedi daha görmüştüm ben. Ona da mama vermek istiyorum, kedi maması. Diğerlerine verdim. İki kedi gördüm, onlara verdim. İki tane daha gördüm, onlara da vermek istiyorum. Kedi maması. Felix almayacağım bir daha çünkü çok garip kokuyor ve çok sıvı gibi. Şimdi kedi mamaları nerede? Dur ya, ben bir kapısını alacağım. Bir Şimdi Dik dik. Şimdi Kaprisan Kaprisan.
Zeki Bey o işi yapıyor. Nasıl demiş?
Şimdi Kaprisan da yok. İnşallah Kaprisan vardır. Abi Kaprisan yoksa var ya buraya. Şimdi geldi. Kaprisan yok deme. Kaprisan yok deme. Link aldık. Kendime link aldık. Link hala eski çok güzel. Şimdi arkadaşlar Kaprisan almaya arıyoruz da. Kaprisan yoksa öldürürüm. Başka ne dedi? Kaprisan dedi. Kaprisan nerede? Ha buldum. Kap Kaprisan'a benzediği için Kaprisan dedim. Kaprisan değilmiş. Evet, Kaprisan değilmiş. Ne? Kocaman bir zor. Şimdi buralara bakalım. İnsan sonucu daha yeni geliyor diye. Yani çok oldu gelmeyeli buraya. Ay burada Kaprisan ya. Burada hiç kimse yok. Kaprisan nerede satılıyor be abi? Hı? A V ya.